Limonla. Günaydın. Günaydın diyeyim bakayım.
Günaydın.
Sen de de. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlemeye devam ediniz. Bay bay.
Şarjım doksan beş olmuş. Ne ara olduysa.
Ben
Mesela adam beni deriz.
Fıstığım. Öldü. Öldü.
Yerlere gidelim. Sakin olalım.
Abi çok soğutum
Aa, hamakta varmış lan.
He?
Hamakta varmış.
Hadi salıncak balona geçelim ya.
Uyan uyan var. Sana kaldırma. Kaldırma.
İsmail önünden tut bakalım.
Allah aşkına.
Aha Doberman.
Ferdi susun bakalım çocuğun şeyini bozuyorsun.
Miray.
Gel bili bil bil bil.
Çocuk.
Ayaklarını yiyin.
Miray.
Ay ay elini çek.
Miray.
Miray.
Cansel abi anasına bırakmış gitmiş ya, o, o değil diye. <laughs>
Hadi be.
Oha ya. O da büyük ayıp.
Ulan
Allah'ım ağzına bak ya.
Nasıl geliyor ya?
Dişi çıktı kanka. İyi.
Bilmem. Bir bak da gör.
Bak, bakan var mı onu soracağım zaten. O yüzden bakmıyorum fazla.
Ben daha görmedim.
Bakmayın ha.
Ağzım ağzım.
Kızlar hep böyle oluyor ya. Babasına aşık oluyorlar.
Değil mi? Fazla ağız tarafına bakma.
Miray sen ne buldun? <laughs> Çiçeği koparmış.
Ben kopardım verdim bunu. Dur. Üstüme çıkacak hayvan. Al buraya koydum.
Ferdi koparmış. Önüne gelme ha. Oraya mı getireceğim Ferdi?
<laughs> Gel. Bir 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 bir.
Ne oluyor annem? Miray. Miray.
Ne yapayım? Rengi niye böyle bir garip ya?
Işıktan. Bekle, ışığını biraz açıyor. Nasıl durayım?
Oy.
Ben de böyle durayım. Aynen sen de yap. Duramıyorum hiç.
Çocuğu güzel sallıyor bunlar.
Şey. Bakıyor. İsmail ne veriyorsun lan?
Ben attım lan.
Zeynep.
Portakalın kabuğu.
Çocuğumu doğurdum, büyütüyorum şu an.
Hazır çocuk. En sevdiğim. Öyle.
Söyleyemeyeceğim, her yerim havuç oldu.
Havuç değil.
<laughs>
<laughs>
Sana sana havuç değil.
Bunun adı sarımsak döveceği.
Sarımsak dövecek.
Nasıl olacak?
Çocuğun eli dursa. <laughs>
Eli de ağırmış ha, değil mi?
İsmail'e çekmiş. Bu da demirci olacak. Değil mi? Tabii. Sen de bizim bizdensin.
Evet gençler sen de. Çok güzel çıkıyor. Fotoğraf olarak alırsın.
Oğlum sen bunları niye... Portakal ver, portakal sever. Ama eşi.
Verme verme. Üstünü batırır şimdi bırak.
Çok eşi.
<laughs> Ferdi'nin surata bak.
Şöyle şey oldu.
Yiyecek bir şey de yok ki. Ne vereyim ben sana?
Ay küpeleri çok güzelmiş.
Ferdi emzir emzir.
Maşallah da hayatım.
Çocuğuma ne yapıyorsunuz ya?
Çocuğun evde sıkılmış.
Ben helva yerken bir hal oldum yalnız burada köşede.
Benim dilim çok kötü oldu ya.
Yeter artık. Ne kadar küçük.
Benim küçük bir elime benzer.
Senin elin hala küçük. Yalnız benim elim Ferdi'nin elinden büyük. Getir hayatım elini.
Hayatım video çekiyor şu anda.
Tam geçiriyor.
Yaptığın ayıp. Evet arkadaşlar, yalan söyledi burada. Selamun aleyküm. Emce misin? Gel.
Gel artık Ferdi. Gel.
Karnım ağrıdı.
İçireyim.
Altından fazla geçiyor.
Baka baka ya.
Kahvaltını sevdim. Arkadaşlar biz bir yere geldik. Ne iş olduğunu bilmiyorum.
Ne yapacağım?
Arkada annem var.
Çok güzel sallanıyor.
Annemle birlikte geldik. <laughs> Evet. Ne gördün aç? Oha, yumurtalara bak.
Bak bunların içinde hepsi var.
Oo, tıslıyor bu.
Bir şey yapmaz.
Her tıslıyor.
Şey yapmaz ya. Daha demin yumurtasından aldım bir tane. Geri koydum sonra.
Kocaman yumurtası. Bak tıslıyor ya. Vallahi suyun içine kaçarız. Tahtalar da çürümüş artık.
Orada da var. Her yere yuva yapmışlar.
Orada da var ya. Nerede? Iy. Biz. Orada da var.
Bunlarda da var.
Aa. Allah. Nehir on beş diyor. Taş düşebilir diyor. Gidelim ya. Ses çıkartıyor. Arabaya bırakıyorum değil mi? Ben de çantayı arabaya mı bıraksam ya?
Biz bir araba koyduk herkes var.
Telefonla al. Aynen değil mi?
Ulan bir tek benim arabaya Ne niye alıyorsun aslan?
Daha iyi su var, ne güzel değil mi?
Güzel
Gel. Gel.
Güzel bak.
Bak bak bana bak bana bak bana bak.
Güzel görünüyor. Evet.
Poz ver Müzeyyen.
Ben de pis geldim.
Çimonta akıyor. Çimonta. Buradan temiz, buradan kirli geliyor.
O da tamam yapıyor.
Nereye baksana.
Hello motherfucker. <laughs>
Suriye people.
Nereye geldik söyleyin.
Ee, Saklıkent Kanyonu.
Neresi lan burası? Nerede?
Lütfen gençler.
Dil kime? Dil kime? <laughs>
<laughs> Geçen videoda zaten yeterince yediniz.
Ferdi beş milyar vereceğim kime
Oğlum ne diyor? Ya korkan.
bir trilyon versem
Bizim hayvanlar içinde.
balık olur mu acaba burada?
Bu kirli suda balık mı olur?
Tuvalete mi gitsem olur?
Şöyle çek yeğenim ya.
Şey, güneş geliyor, diğer tarafa geçeyim.
Aha plaka. Onu ceza yerse İsmail onu çakar.
Fotoğraf değil, video.
Niye fotoğraf çek?
İçeriği al göster bakayım.
Rafting araçlarımız bu şekildedir arkadaşlar. Tentesi var üzerinde. Koltukları deri, orijinal. Şu kapısı. Şu yan koltuk. Şoför tarafı.
Onu sökmen lazım.
Evet, Saklıkent
Mat
Evet.
videomuz burada bitti.
Bitti.
Ee, şimdi nereye gidiyoruz?
Kelebekler Vadisi'ne.
Evet, onunla bir sonraki videoya atacağız.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Veya.
Zeynep'in kanalında.
Şurada.
Evet, şurada. <laughs> Bay bay.